Çok tartışılan İstanbul'un Etiler semtindeki polis okulu arazisinin Ekrem İmamoğlu yönetimindeki İstanbul Büyükşehir Belediyesi tarafından altı Aralık iki bin yirmi bir'de Yapı ve Yapı şirketine iki yüz sekiz milyon euroya satıldığı ortaya çıkmıştı. Bu şirketin sahibi şimdilerde Sedat Peker'in gündeminde olan ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Pınarhisar Cezaevi günlerinden arkadaşı Hasan Yeşildağ. Tam da Yeşildağ'ın isminin ve şirketinin konuşulduğu bu dönemde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin bu araziyi bu şirkete satışının C H P'ye yakın medyada köpürtülerek gündeme gelmesi tartışmaları da beraberinde getirdi. Atatürk Havalimanı'na yapılması planlanan Millet Bahçesi projesini de üstlenmiş bulunan bu şirketin arazinin bedelini Vakıflar Bankası'ndan kullandığı krediyle ödediği ortaya çıkmıştı. Atatürk Havalimanı'na Millet Bahçesi yapılmasın diye Mayıs ayında ekibini toplayarak protestoya giden C H P İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu, Etiler Polis Arazisi A V M olmasın diye de eylem yapmak için yerel seçim öncesi bölgedeydi. Emniyet Genel Müdürlüğü'ne ait otuz iki bin metrekarelik bir arazi içinde bulunan İstanbul Etiler Polis Meslek Yüksekokulu iki bin on ikide riskli alan ilan edilmesinin ardından Bakanlar Kurulu kararıyla kapatıldı. Sonra da dört yüz otuz milyon lira karşılığında İçişleri Bakanlığı'ndan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne devredildi. Sözcü gazetesi de üç Ağustos'taki haberinde ulaşılan ek protokole göre İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin otuz altı kat yüksekliğinde üç gökdelenden oluşan projedeki paylarını iki milyar kırk milyon liraya devrettiğini yazdı. Daha önce alt yüklenicinin ödediği yüz otuz sekiz milyon sekiz yüz elli bin lira düşüldükten sonra dokuz yüz yirmi milyon lira peşinat alındı. Kalan kısmı ise Kasım iki bin yirmi üçe kadar dört taksit halinde vadelendirildi. Cumhuriyet Gazetesi'nden Barış Pehlivan da bu süreci köşesine taşıdı. Pehlivan'ın iddiasına göre sadece bu satıştan İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin zararı beş yüz milyon dolar. Barış Pehlivan'ın yazısının ilgili bölümü şöyle. Etiler'deki otuz bir bin sekiz yüz seksen beş metrekarelik polis okulu arazisinden söz ediyorum. Sonrasını pek takip etmedik. Erdoğan'a yakın müteahhitler o araziyi istiyordu. Önce riskli ilan edilip boşaltıldı. Ardından o dönem AK Parti yönetimindeki İ B B'ye devredildi. İmar planı değiştirilip doksan beş bin dört yüz on dört metrekare inşaata açıldı. iki bin on sekizde İstanbul Büyükşehir Belediyesi iştiraki Kiptaş'ın aldığı arazi aynı yıl Sedat Peker'in dün bahsettiği Yapı ve Yapı şirketine inşaat karşılığı devredildi. Süreç İstanbul seçimlerine beş kala Erdoğan'ın bilgisi dahilinde tamamlanmıştı. C H P tepki gösterdi. Arazinin önünde seçimler işaret edilerek iki bin on dokuzda bu yaptıklarınızın hesabını önce sandıkta sonra da yargıda vereceksiniz denildi.
Derken AK Parti İstanbul'u kaybetti. Ortaya yeni bir durum çıkmıştı. Etiler'deki araziye gizli ortakları olduğu iddia edilen şirket karlı bir inşaat yapıyordu. yüzde elli üç nokta ikisini de anlaşma gereği artık İmamoğlu'nun yönettiği İ B B'ye verecekti. Kimileri vaat edildiği gibi bir gerilim bekledi. Ne mi oldu? İstanbul Büyükşehir Belediyesi kendi elindeki payı geçen Kasım'da Peker'in bahsettiği yapı ve yapıya sattı. Kaça mı? iki milyar seksen sekiz milyon liraya. Üstelik dört takside bölünerek. Satış günü dolar dokuz lira yetmiş iki kuruştu. İlk taksidin geldiği gün olan otuz bir Mayıs'ta on altı lira otuz yedi kuruş olmuştu. Yani dolar fırlamıştı. Üstüne emlak fiyatları patlamıştı. Satış günü kura bakarak iki yüz on beş milyon dolar diyorlar ya, işte bu yüzden doğru değil. Son taksit otuz Kasım iki bin yirmi üçte. Dolar bu hızla giderse İ B B yüz otuz milyon dolara Etiler'deki payını satmış oluyor. Yani ederine sattıysa da sadece kur nedeniyle seksen beş milyon dolar kaybetti. Peki ederine mi satıldı? Ederi etraftaki emlak fiyatları belirliyor. Bölgedeki markalı projelere bakılırsa araziye yapılacak inşaatın metrekare satışı on bin ila on beş bin dolar arasında. Dükkanlarsa yirmi beş bin doları buluyor. Üstelik Etiler'deki apartmanların beşinci kata kadar çıktığı hatırlanırsa araziye dikilecek üç gökdelenin en az otuzar katı geniş deniz manzaralı olacak. Diyelim ki on iki bin beş yüz dolardan hesaplasak İ B B'nin payının değeri altı yüz otuz milyon dolar ediyor. Buradan bakılırsa kamunun zararı beş yüz milyon dolara kadar yükseliyor. Dahası satışın apar topar, ihalesiz, adı belli şirkete yapı ve yapı olduğu düşünülürse süreç daha da mide bulandırıcı hale geliyor. Ayrıca satıştan sonra Danıştay bölgedeki imar planını iptal etti. Yani inşaatı durdurmak isteyenlerin eli rahatladı. Etiler'de yaşayanlarla konuşuyorum. Gökdelen istiyoruz diyeni duymadım. C H P'li yetkililerle konuşuyorum. Bilenler rahatsız. Kılıçdaroğlu'nun Atatürk Havalimanı'nı da yıkan bu şirketle ilgili o makinelerin müteahhidi sana özel ilgi göstereceğiz sözlerini hatırlatıyor. Bu nasıl ilgi diye soruyor. Biri satacaksak bile inşaat bitince herkese açık şekilde şaibesiz satsaydık diyor. Ama karnı ağrıyan, midesi bulanan herkes sessiz. İmamoğlu'nun bir yemeğini günlerce televizyonda konuşan, İstanbul Büyükşehir Belediyesi çalışanının görümcesinin sabıkasından manşet çıkaran yandaş medyanın suskunluğu da çok öğretici değil mi? Barış Terkoğlu yazısını manidar bir biçimde, meselenin isimler olmadığını, aynı düzenin, karşıt görünen kişilerin aslında düzenin devamına çalıştıklarını şöyle anlatarak bitiriyor. İktidarları değiştirmek başka, düzeni başka.
Mesele isimler değil, aynı düzenin karşıt görünen temsilcileri. Yükselen kulelerin gölgesinde devamlılık ittifakı kuruyor. İktidar ve kimi muhalefet kavga ederken birbirinin yarımını tamamlıyor. Peki İmamoğlu bunlar için ne demişti? Fatih Altaylı'nın Habertürk'teki programına geçtiğimiz günlerde konuk olan Ekrem İmamoğlu ise polis okulunu siz satmadınız mı sorusuna hayır efendim biz satmadık. Bizden önce iş yapılmış, iş bitmiş, satılmış, sözleşme yapılmış. Ben size süreci anlatayım o zaman. Bunlar konuşuldu. iki bin on sekizden önce İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kasasına dokuz yüz on sekiz milyon lira yatırılmış, gitmiş para. Süreci biz canlandırmadık. iki üç senedir durduruyoruz ama hukuka bağlısınız. Tazminata kamu zararına dönük riskler var diyerek işleyen süreci yürüttüklerini doğruladı ve parayı alarak çekildiklerini şöyle açıkladı. Yaptığımız iki şey oldu. Bir, sözleşme yapıp paramızı aldık. iki milyar seksen milyon lira. Bu arada döviz artmadan önce başlayan süreç bu. Ancak hükümete yakın gazeteciler İmamoğlu'nun İstanbul adaylığı öncesindeki süreçte Etiler Polis Merkezi A V M'ye dönmesin diye eylem yapmasını, hatta kent park yapacağız diyerek vaatler vermesini hatırlatarak madem durduramayacaktınız neden algı yaptınız, yoksa bu işten karınız mı var diye muhalefet soruyor. İstanbul Büyükşehir Belediyesi kaynakları ise yeni yönetimin göreve geldiğinde hukuki ve fiziki olarak proje inşaatına devam etmekten başka seçeneği olmadığını öne sürüyor. İ B B'nin araziyi geri alması ya da projeden çekilmesi seçeneği ortaya çıktı. Ancak bu durumda iki buçuk milyar civarında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kasasından para çıkması gerektiği öne sürülüyor. İşin tam da bu kısmında Sedat Peker'in işaret ettiği yapı ve yapı firmasına Etiler Polis Okulu arazisinin devrinde İ B B'nin dolayısıyla da Ekrem İmamoğlu'nun hedef alınması, üstelik bunun da C H P'ye yakın Sözcü, Cumhuriyet Gazetesi gibi muhalif basın tarafından yapılması, Kemal Kılıçdaroğlu'nun Cumhurbaşkanlığına açılan yollarda yol temizliği mi yapılıyor sorusunu beraberinde getiriyor. Değerli dostlar, bu konuyla ilgili görüş ve düşüncelerinizi yorum kısmında ifade edebilirsiniz. Kanalımıza abone olmayı, zili aktif etmeyi lütfen unutmayın.